Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Gel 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 gel. Şu an kuşları çektim, indirdim. Posta gelmiş, haberim yok. Kırmızı ötünce gördüm. Gel gel gel. Aa, sapsarı arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. İnanın var ya, yemin ediyorum size farkında değilim. Gel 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 gel. Gel oğlum, gel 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 gel. Hava yağışlı da. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Surata bakın. Kanatları beyaz. Nasıl bir posta bu lan? Gel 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 gel. Benimkileri şuraya çekeyim. Ona biraz şuraya yem atayım. Ha. Gel gel. Hadi atla. Atla oğlum. Zaten yem saati, sıkıntı yok. Nereden geldin indin sen lan? He? Hiçbir şey anlamadım vallahi. Ama bu inmeyecek gibi duruyor ha. Bakayım şimdi. Hadi oğlum hadi. Kümesin içine de atlayabilir. Kümesin içine de atlayabilir. Şunlar burada kalsın ki. Heh. Sadece tipler onu şey yapsın. Heh. Atla atla atla. Atladın mı olayın biter kardeşim benim. Junior, Junior. Bunu uzatmaya gerek yok. Sakin, sakin kalkmasın. Sakin. Aç, bayağı aç hayvan. Gözü havada da değil ha, gözü yemde. Gözün havada da değil, yemde ha. Bu da bize hayırlı olsun. Güzel bir kuş. Dur lan. Bir de tokat atıyor bana. Bana tokat atıyor. Allah'a. Bak iki tane de burada var ha. Sen nereden geldin buraya? Çok güzel bir posta arkadaşlar. Hakikaten güzel. Ciğer solunumum var. Bembeyaz kuyrukları var arkadaşlar. Sapsarı. Kuyruklar beyaz. Çok enteresan bir kuşa bak. Vallahi billahi ilginç. Bak.
Çok güzel. Kuyrukları bembeyaz. Dışkısına bakıyorum. Bu gezmiş bak, ayaklar sırılsıklam arkadaşlar. Hayvanın ayakları çok ıslak. Ama iyi oldu. Posta iyidir ya. Ulan dişi misin erkek misin bilmiyorum. Seni bir şuraya salalım. Güzel günün kârı. Hop. Basket. Evet. Ya Allah senin cezanı vermesin ya. Yürü git lan. Yürü. Çekil beyaz. Çekil. Gel oğlum. Gel, yem mi yiyeceksin? Gel. Gel buraya gel. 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 Şimdi arkadaşlar. O bir tane kaçağımız ve size ikinci kaçağımızı göstereyim arkadaşlar. Bu da bizim çaparı yakalayan kişinin kuşu. Bilerek bunu çıkarmadım. Böyle makas attım. Güzel de bir dişilik. Bunu da geçen yakaladım ama videoya almaya fırsatım olmadı. İnanın çok güzel dönüyor gerçekten. Acayip devirli dönüyor hayvan. Yalnız kuş kaplan biliyorsunuz. Kaplanla benim işim yok. Bunu bizim Muammer abiye hediye edeceğim. Bu da bu şekilde ona bize yaptığı güzelliğe karşı güzellik olsun. Makazladım. Hatta iki tane ayırmıştım. Biliyorsunuz önceki videolarda bir tane kırmızı ensekül kuyruk gibi bir şey yakalamıştım. Ama gel gelelim ne yazık ki o hayvan öldü. Ha bugün alacağım, ha yarın alacağım, ha bu hafta derken hayvan solunum olmuş. Zaten yakaladığımızda biraz durgundu. Ne yazık ki o öldü arkadaşlar. Benim hatam değil. Sapasağlamken gelip almadı. Hatta çok kızdım ona. Ama bu kuş da aşağı yukarı bir haftadır karantinada. Artık dedim yukarı alayım, yukarıda dursun. Çünkü burada ilacı milacı daha yoğunlukta veriyorum arkadaşlar. En azından dedim bunun başına bir şey gelmesin. Bunu bu şekilde makas attım. Bir de biraz videolarda çıksın, görsün kendi kuşunu. Nasıl bizim kuş burada aramayın hesabı oluyorsa ben demiyorum bile. Kuş yerde geziyor, kanadı artık makazda süs niyetine. Bu ne lan? Mermi gibi burada rota atıyor. Bu da bir posta arkadaşlar. Neyse, bir tane o var arkadaşlar. Bir tane de Mardin var. Bunu Mardin seven arkadaşlarım için sırf özel getirdim arkadaşlar bu kuşu. Kuş çok iyi bir kuş. Yıllardır uçurulmuş, oynatılmış, 7 ceddi bilinen bir tane Mardin. Sizler için onu burada uçuracağım. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz.
Yani bizi izleyen değerli dostlarımız, baktım geçenlerde söylediler. Buna da ben de hemen takıldım tabii ki. Hani güzel Mardinler geliyor, neden bir takım olmasın dedi. Sırf onların hatırına bir tane bulunduracağım arkadaşlar. Artık ne kadar iyi olur ne kadar kötü olur bilmiyorum. Beraber göreceğiz. Uçuracağız, sökeceğiz. Burada kuşların arasında bulunsun. Hatta onu hiç tiplerin arasına da atmadım arkadaşlar. Direkt kelebek kümesine saldım. Rahat rahat kendine takılsın diye. Şimdi böyle de güzel şu kaçağı net göstereyim arkadaşlar. Baksın. İki tane kaçağımız var yani. Sizlere çekememiştim. Bu vesileyle bunu da göstermiş olayım sizlere. Güzel bir kaplan arkadaşlar. Gittiği yerde uçursunlar. İsterse yavru alsınlar. Ne yaparlar bilmem. Ama uçurmalarını isterim. Çünkü ben izlediğim zaman gerçekten muazzam dönüyordu. Ama kaplan kuşu benim kategorime girmiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Sevmedim. Yıllardır da sevemedim. Zaten bu da bizim kaçıp da geri gelen tip. Nasıl geldi? Nasıl kaza bela bize yine denk geldi bu hayvan. Hakikaten hala şaşırmış durumdayım. Ama kurban olduğum Allah'ım gönderince gönderiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Diyecek lafımız yok. Döndü dolaştı hayvan yine bize geldi. Gerçekten çok mutlu oldum. Ama işte erkeği kayboldu bu sefer arkadaşlar. Yani bir geldi bir gitti. O geldi bu gitti oldu. Ama ne yazık ki kuşçuluğun cilvesi, nazı da bu arkadaşlar. Bazen çok hoşunuza gider. İyi iyi takımlar yaparsınız. Ama arkanızı dönersiniz. Birinin başına muhakkak bir şey gelmiştir. Tıpkı şu bango gibi arkadaşlar. Getirdiğimden beri bu kuşu hayır göremedim. Hep solunum, hep solunum. Ne verdiysem bir de düzelmiyor arkadaşlar. Gerçekten bir bu var. Bir de benim süslü bozalım nerede? Bu da bir hafta 10 gün topluyor. Ondan sonra tekrar şey yapıyor. Acaba yavruyken bunun ilacı biz verdiğimiz zaman bir küçük rahatsızlık geçirmişti bir dönem. Aha orada kaçak var. Bak bak bak. Hey hey. Beyaz beyaz beyaz. Gel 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 gel. Dön lan, dön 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 dön. Ah be.
Dön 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 dön. Yapma be, yapma be. Bastı gitti arkadaşlar. Beyaz güzel bir Mardin o büyük ihtimal. Çünkü alçaktan gidiyor. Gidiyor. Kon. Bak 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 bak, sokak aralarına konacak arkadaşlar. Bakın. Hop kon. Konamadı. Oralarda bir yerde kaldı. Bak ta ileriye gitti be. Vay be. Ulan var ya. Demek buradan gelse bu hayvan inerdi arkadaşlar. Büyük ihtimalle inerdi. Neyse bunlar da biraz uçmuş oldu bu sayede. Bu hangisi bakayım? Bu oynayanlardan mı? Yok. Bu da bizi yanılttı be. Bu kuş çok iyi olacak dedik ama hiç daha olmadı bu hayvan, bilmiyorum. Bir değişik huyu var beyazın. Ama arkadaşlar şu an kuşlar eşsiz olduğu için kızgınlıktan uçmak dahi istemiyorlar gerçekten. Öyle bir sıkıntımız var. Dişi problemli şu an bizde. Full time erkek. Gel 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 gel. Bak burada. Kalk kalk kalk. Ulan nereden geldin sen buraya? Gel gel. Ana bak kon oraya, kon kon kon. Allah kahretmeye seni. Kon. Konarsa süper olur. Konamadı. Aha vallahi seferli Mardin. Arkadaşlar videoma burada son veriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.